Malumunuz Los Angeles tarihte görülmemiş bir yangınla mücadele ediyor. İlk belirlemelere göre 19 bin ev ve 15 bin hektarlık alan tamamen kül oldu. Şu an tahminlere göre yaklaşık 150 milyar dolarlık bir zarardan bahsediyoruz. Öyle bir afet. Tabii bu süreçte herkesin aklında aynı soru oluştu. Bu yangınlar neden hala söndürülemedi? Uzmanlara göre bunun nedeni sert esen rüzgarlar, bölgedeki yoğun ormanlık alan, ekip ve ekipman yetersizliği. Doğru, elbette bunlar yangının büyümesinde rol oynadı. Ama şimdi size hiç bahsedilmeyen başka bir nedeni anlatacağım ve hayretler içinde kalacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Kaliforniya. Amerika'dan ayrılsa ekonomik olarak dünyanın en büyük 5. ülkesi olacak bir eyaletten bahsediyoruz. Ama bu güce rağmen Kaliforniya çok uzun zamandır çevresel bir çöküşün eşiğinde. Bunun nedeni ise tutarsız ve değişken doğal su kaynakları. Yani bir mevsim dolup taşan su depoları diğer mevsim evlere su veremeyecek kadar azalıyordu. Eyalet yönetimi de bu tutarsızlığı dengeleyebilmek için her biri milyar dolarlık projeler olan devasa barajlar ve su depolama sistemleri inşa etti. Tabii ki vatandaştan alınan vergilerle. Olsun, sonuçta artık bu sorundan kurtulacak, yüksek sıcaklık, kuraklık, yangın fark etmeksizin Kaliforniya istediği kadar suya erişebilecekti. Ama bu yangının başlamasıyla Amerikalı itfaiye ekipleri çok ilginç bir durumla karşılaştı. Su çekecekleri tüm depolar boş, yangın havuzları kuruydu. Nasıl olur, bu depolar niye boş derken yıllardır saklanan bir gerçek ortaya çıktı. Kamuya hizmet maksadıyla inşa edilen bu barajlar ve su depoları kimsenin haberi olmadan gizlice özelleştirilmişti. Kime peki? Kaliforniyalı Yahudi bir milyarder çifte. Namı değer Resnick ailesi. Peki kim bu aile? 8,5 milyar dolarlık kişisel servetleriyle Amerika'nın en büyük tarım odaklı holdinglerinden The Wonderful'un sahipleri. Antep fıstığından nar suyuna, şaraptan mandalina ve çiçeğe kadar geniş her ürün yelpazesiyle neredeyse her Amerikalı'nın evine ulaşmayı başarmış bir şirketten bahsediyoruz. Amerika'dan beni izleyen arkadaşlar gidip dolaplarına baksınlar, muhakkak en az bir ürünleri vardır. Şimdi gelelim bu başarıyı nasıl elde ettiklerine. Kaliforniya'nın en büyük çiftçileri olan Resnick çifti 2007 itibariyle San Francisco'nun 4 katı büyüklüğünde bir tarım arazisine sahip oluyor. Ama bu kadar büyük bir alana en az o kadar da su kaynağı lazım. Nasıl anlatayım bunu? Şöyle düşünün, üretilen her Antep fıstığı için 4 litre su harcanıyor. Adamlarda 405 kilometre kare fıstık tarlası var. Bu tek ürün. Gerisini siz hesap edin. Ama Kaliforniya zaten su konusunda ciddi bir sorun yaşıyor. Bu kadar su nasıl bulunacak?
Karı koca oturup düşünüyorlar ve Kaliforniya'nın kamuya ait su kaynaklarını ele geçirmek için bir plan yapıyorlar. Plan şu: İnşa edilen baraj ve depoların yanında etrafında ne kadar tarla varsa satın alıp bu depodaki su haklarına el koymak. Satın alıyorlar dediğime bakmayın, satmak istemeyenlere tehdit, şantajla çöküyorlar resmen. Nitekim planları işe yarıyor. Artık bölgenin en büyük toprak sahibi olarak bu depolardaki su haklarını da kontrol altına alıyorlar. İyi de vergilerle finanse edilmiş kamu malı nasıl tek bir ailenin eline geçer? Amerika'da yasa var, hukuk var diyeceksiniz. Öyle değil mi? Öyle değil işte. İşin içinde siyasal ilişkiler ve para varsa her yerde her şey mümkün. Bunun farkında olan Stewart ve Linda çifti hediyeler, jetler ve jestler sayesinde eyalet yetkilileriyle sıkı bir ilişki kuruyor. Bu ilişkiler sayesinde de 1994'te Monterey Körfezi'nde düzenlenen gizli görüşmede kamuya ait su kaynaklarının korunması yasasını değiştiriyorlar. Özetle kuraklık zamanında kentsel bölgelere su önceliği veren madde kaldırılıyor ve tüm kullanım hakları Wonderful Foods şirketine bağlı Westside Mutual Water Company'ye devrediliyor. Böylelikle Wonderful Holding inanılmaz büyük bir su kaynağına sahip oluyor. Bu suların neredeyse hepsini kendilerine kullanıp çevredeki küçük çiftçileri kuraklığa ve iflasın kucağına itiyorlar. En bombası ise bu depolarda biriken suları ihtiyaç zamanında eyalete yüksek kar marjlarıyla geri satıyorlar. Ama bununla da kalmıyorlar. Resnick çifti politikacılara ve araştırma kurumlarına milyonlarca dolar bağış yaparak su sistemleri üzerindeki kontrollerini daha da arttırıyorlar ve daha fazla kamu fonuna erişim sağlıyorlar. Mesela Kuzey Kaliforniya'dan Resnick çiftliklerinin bulunduğu bölgeye su taşıyacak olan ve halkın vergileriyle finanse edilmesi planlanan California Delta Tüneli projesi. Çift bu tünel projesini desteklemesi için siyasetçilere yüz binlerce dolar para harcıyor. Kimmiş acaba, tanıdığım var mı diye bir bakayım dedim. Bam! Senator Dianne Feinstein. Senato muhabirliği zamanımda en nefret ettiğim, hatta bir kavgamın da olduğu senatör. Çevre ve Su Komitesi Başkanı. Resnick'lara yarayan tüm tasarılarda ve su depolarının el değiştirmesinde imzası var ve karşılığında yüz binlerce dolar para almış. İşte bu su depolarından en büyüğü de şu an cayır cayır yanan Kern County'de yer alıyor. Hani itfaiyecilerin ateşi söndürmek için su bulamadığı bölge. Çünkü kendi tarlalarına kullanmışlar. Yani bölgenin kuraklaşmasına neden olarak yangının çıkması ve söndürülememesinin ana sebebi bu milyarder çift işte. Peki yargılanırlar mı? Kendilerinin bileceği bir iş. Ama bu olay bize çok önemli bir ders veriyor. Bir gün bir özel şirketin tamamen kamu kaynağı olan su ile ilgili bir proje ile geldiğini duyarsanız bunun artık sizin için ne anlama geldiğini biliyorsunuz. Kalın sağlıcakla.